Adına sendikacıyım diyenler, ben sendikacıyım, ben sendikayım, yani biz işçiyiz diyen tüm emekçiler eğer bu mücadeleye seyirci kalıyorsa onları da tarihe bırakacağız, tarihe havale edeceğiz. Biz her ne olursa olsun şu çadırdan cenazemizin çıkacağını bilsek de biz bu mücadeleden dönmeyeceğiz. Biz burada işbaşı yapıncaya kadar bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bize bir ekmeğini Türkiye'nin ta öbür ucundan gönderen, Ankara'nın üniversitesindeki öğrenciler bir araya gelip 5 tane öğrenci okul harçlığını, yani o çocuklar yemeğini yemeden o ekmek paralarını İFF işçilerine destek için gönderiyorlarsa, Eskişehir'deki yaşlı dede emekli maaşını çekip size para gönderiyorsa sizin onlara karşı sorumluluklarınız var. Bizim bu sanayi bölgesinde iş kazasına uğramış, asgari ücrette inim inim inleyen, bu işverenlerin iki dudağı arasında olup günlerdir sesini çıkartamayan, yıllardır sesini çıkartamayan işçilere sözümüz var. Biz İFF işçileri bu mücadeleyi burada kazanmaktan başka çaremiz yok. Biz onun için biz kendi çocuklarımızdan önce onları korurken Türkiye işçi sınıfının ve Türk halkının çocuklarını da düşünmek zorundayız. Bu mücadele onların da mücadelesi. Ona göre bu mücadelede ya başaracağız ya başaracağız. Bu mücadelenin kaybedeni onlar olacak. Biz olmayacağız. Bize bizim gibi görüp bize tasma takmaya çalışanların o tasmaları çıkarıp onların boyunlarına takana kadar bu mücadeleyi bitirmeyeceğiz. Bunu herkes burada böyle biliyor.
Yılgınlık yok, direniş var.
Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var. Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Anayasal hakkımız engellenemez.
Anayasal hakkımız engellenemez. Anayasal hakkımız engellenemez.